Merhabalar, ben uzman diyetisyen Esra Aktan. Bugün dash diyetini konuşacağız. Öncelikle hipertansiyon hakkında bilgi verelim. Tansiyon, kalbin pompaladığı temiz kanın damar duvarına yapmış olduğu basınçtır. Sistolik ve diastolik kan basıncı olarak tarif edilir. Halk arasında bu büyük ve küçük tansiyon olarak bilinir. Bu değerler 140 ve 90 mm civadan yüksekse yüksek tansiyon olarak bilinir. Ülkemizde her 3 kişiden birinde hipertansiyon görülmektedir. Ancak hastaların yalnızca %40'ı bu durumun farkındadır. Çünkü hipertansiyon gerçekten sinsi bir rahatsızlıktır. Hipertansiyonun değiştirilebilir risk faktörleri bulunmaktadır. Bunlar hareketsiz yaşam tarzı, sigara kullanımı, fazla alkol tüketimi, sağlıksız beslenme, özellikle doymuş ve trans yağdan zengin ve düşük sebze meyve tüketimi ve ek olarak da kişilerin fazla kiloda olması risk faktörlerini arttırmaktadır. Yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki bel çevresindeki artış hipertansiyon riskini arttırmakta. Özellikle elma tipi şişmanlık diye adlandırdığımız bu bel kalınlıkları bu hastalık için önemli bir risk oluşturmakta. Bu yüzden kişilerin ideal ağırlıkta olması bizim için çok önemli. Peki yüksek tansiyon nasıl kontrol altına alınır? Öncelikle sağlıklı ideal ağırlığınızı koruyun. Gün içerisinde aktif olun. Eğer alkol tüketiyorsanız ölçülü davranın ve düşük sodyumlu besinler tercih edin. En önemlisi de sizin için uygulanabilir, sürdürülebilir, sağlıklı bir beslenme planı tercih edin. Dash diyeti nedir? Dash diyeti en sık görülen rahatsızlıklardan biri olan hipertansiyonu düşürmek ve engellemek için uyguladığımız bir diyet programıdır ve tüm özellikleriyle aslında yaşam tarzı müdahalesidir. Dash diyeti nasıl yapılır? Bu diyette öncelikle meyveler, sebzeler, tam tahıllar, baklagiller gibi posa içeriği zengin besinler yer almaktadır. Ayrıca diyette az yağlı süt ürünleri bulunur. Bu diyette et seçiminde ise beyaz et tercih edilmektedir. Özellikle omega 3 içeriğiyle balık bizim için öncelikli seçimdir. Danışanlarıma diyetin içeriği kadar bu besinlerin hazırlanma şeklinin de çok önemli olduğunu sıklıkla vurguluyorum. Özellikle mutfağınızda sağlıklı, temiz içerikli, düşük sodyumlu besinlere yer vermeniz bizim için önemli. Pişirme tercihi olarak da kızartmalardan kaçınmalısınız.
Sodyum miktarı nasıl azaltılır? Dash diyeti düşük sodyumlu bir diyettir. Bu yüzden diyette sodyum miktarına dikkat etmelisiniz. Özellikle sofralarda tuz yerine diğer baharatlara yer vermelisiniz. Besinleri hazırlarken ilave tuz eklememelisiniz. Bunun yerine diğer baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Ayrıca etiket okumak da bizim için önemli. Çünkü birçok besin aslında sodyum içeriğinden yüksek. Özellikle konserveler bunların başında. Bunları tüketirken mutlaka düşük sodyumlu veya tuzsuz olanları tercih edin. Dash diyetinin sağlığa yararları. Hipertansiyon, kalp yetmezliği, kalp krizi, böbrek rahatsızlıkları gibi birçok hastalık için risk oluşturmaktadır. Yapılan bir çalışmada 2022 kohortunda dash diyeti uygulayan kişilerin kalp hastalığı riskini azaldığını göstermiştir. Çünkü dash diyeti düşük doymuş yağ, kolesterol içerir ve kan basıncını düşürür. Ayrıca bu diyet tip 2 diyabet, kalp hastalıklarına karşı koruma görevi gösterir. Dash diyetinin içerisinde yer alan kalsiyumdan zengin beslenme profili osteoporoza karşı da koruyucu görevdedir. Uzun süreçte de yüksek miktarda sebze ve meyve tüketimi kansere karşı da koruyucu etki göstermektedir. Dash diyeti online diyette de yer alan oldukça popüler bir diyet. Hipertansiyon hastası olan danışanlarıma özellikle almaları gerektiği kalori miktarını belirledikten sonra uygun porsiyonda bazı besinleri diyetlerine ekliyoruz. Ayrıca danışan tanıma formunda edindiğim bilgilerle bazı besinleri tabii ki de çıkarabiliyoruz. Bu diyette enerji alımınız sınırlandırılıyor. Aynı zamanda siz de fiziksel aktiviteyi eklediğinizde aynı zamanda bir zayıflama diyeti olarak da kullanabilmekteyiz. O yüzden de bu diyeti sıklıkla tercih ediyorum. Bugün dash diyetinden bahsettik. Konuyla ilgili ilave açıklamaları aşağıya bırakıyorum. Siz de bu konuda destek almak isterseniz benimle iletişime geçin. Tekrar görüşmek üzere.